Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün.
Makam makam diyorlar. Ben size gerçek makam söyleyeyim. Benim makamım babamın ahlakı, annemin şefkati, eşimin sevgisi, kızımın mutluluğudur. Benim makamım ileride evladımın senin baban dürüst ve çalışkan bir adam denmesidir. Benim makamım çocukların yüzündeki tebessüm, gençlerimin gözlerindeki ışık, kadınlarımızın yüreklerindeki güvendir. Benim makamım herkesin kardeşi, abisi, evladı olmaktır. Benim makamım Cumhuriyetin değerlerine sıkı sıkıya bağlı, Mustafa Kemal Atatürk'e layık bir birey olabilmektir.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.